Fark etti.
Selin, biz geldik.
Selin. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Buyurun oturun. <laughs>
Nasılsın Selin? İyi misin? Selin iyi misin? 10 Kasım bugün. Değil mi?
Selin çok heyecan yaptı 10 Kasım'ı.
Evet.
<laughs> Atatürk.
Selin Atatürk'ü seviyorsun değil mi? Çok.
Çok seviyorum.
Bak Atatürk tişörtümüzü de giydik bugün.
Ha.
Çıkaralım mı şöyle Selin?
Ha.
Ha? <laughs> Evet. Biz tam Atatürkçü. Kaldır kafanı Selin. Selin bir şiir yazdı kendince.
Öyle mi?
Onu okumak istiyor. <laughs> Bakalım.
Şiirini okuyacak mı Selin?
Kendi düşünceleri. <laughs>
Okuyacak mı Selin bize Atatürk şiirini?
Şiir. Okuyacak mı şimdi?
Tabii.
Bilgisayarda mı?
Tabii, yok. Selin söyle. 10 kasım. Çok üzülüyorum. Her yer bayraklara büründü. Hep aklımda oldun. Sen bizi düşmanlardan kurtardın. Atatürk'üm. Seni çok seviyoruz.
Sen çok seviyorum.
Atatürk'üm.
Atatürk'üm.
Biz senin
Hangisi?
devrimlerini yaşatacağız.
Devrimini yaşatacağız.
81. ölüm yıl dönümünü, 82.
82.
ölüm yıl dönümünü
93.
saygıyla anıyoruz. Atatürk'üm.
Atatürk.
Aferin.
Alkışlar.
Kendi yazdı. <laughs> İlla benim dediğim şiir olacak.
Göster. Bedir amcana da göster. Cüneyt amcana da göster.
Aferin. Hah, tamam. Hah. Aferin. Çok güzel.
Arkanda kedi var. Senin üstüne uçarsa korkma. Bedir abi.
Ben Çiğdem Aksoy. Kızım Selin Aksoy. Atatürk'e büyük hayranlık duyuyor. Hepimiz duyuyoruz, o bizim atamız. Kendince bir şiir yazmak istedi. 10 Kasım'da dile getirmek istedi. Tabii biraz sıkıntılı olduğu için zar zor bu kadar söyleyebildik. Biz de Atatürk'ün 82. yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. Önünde eğiliyoruz. Atatürk rahat uyusun, arkasında böyle neferleri var. Devrimlerini yaşatacaklar. <laughs> İnşallah.
Maşallah.
Selin, sen bir şey söylemek ister misin? Atatürk'le ilgili. Atatürk'ü çok seviyorum de.
Atatürk'ü çok seviyorum.
O rahat uyusun. Biz devrimlerini yaşatacağız. Yaşatacağız. Tamam.
Aferin.
Selin şu anda 24 yaşında. Liseyi bitirdik.
Doğuştan mıydı rahatsızlığı?
Rahatsızlığı doğuştan değil, doğduktan sonra oluştu. CP Selin, serebral palsi. Doğduğundan beri böyle bir mücadelemiz var. Eğitim yani eksik kalmasın diye de bayağı bir çabaladık. Kendince okuma yazmayı çözdü. Kendince böyle şiirler yazıyor. Okuluna gidiyor. Bakalım böyle devam ediyoruz <laughs> mücadelemize. İki kızım var. Birisi Selin, ötekisi de abla. Abla burada yok. Selin bu arada çok seviyor. Çok istedi kameralara çıkmayı.
Evet.
<laughs> Böyle bir şiirle kendi çıkmak istedi ama siz de bu araca vesile olduğunuz için bu araca çok teşekkür ediyoruz. Mutlu ettiniz.
Evet.
Evimize de hoş geldiniz.
Bize aradı. Facebook'tan yazdı dedi gazeteci arkadaş.
Evet. <laughs>
Amcalarımı çağırayım. Bedir amcasını, Taceddin amcasını, Cüneyt amcasını. Şiir yazdım. Gelip çeker misiniz? Evet deyince yani çok mutlu oldu. Onu da bize ifade etti. Biz de geldik, onun mutluluğuna ortak olduk. Atatürk sevgisi bir başka.
Hep böyle mutlu ol.
Evet. <laughs>
Atatürk.
<laughs> Hep böyle mutlu ol Atatürk'üm. <laughs> Evet, bundaki Atatürk sevgisi gerçekten farklı. Anıtkabir'in her köşesini dolaştık, gezdik. <laughs> Orada da ziyarette bulundurduk Selin'i. Mutlu oldu. Gel. Gel otur, bir sarıl. <laughs> Bu da bizim bebeğimiz. <laughs>
Paşa da Selin'in köpeği mi?
Paşa da Selin'in köpeği böyle. Hadi. <laughs> Gel, otur bakalım. Hı. Otur. <laughs> Bu da bizim paşamız. <laughs>
Seviyor mu paşayı?
Paşayı çok seviyor.
Paşa.
Günü paşayla geçiyor Selin'in.
Oy.
<laughs> Burnunu yalıyor.
Ya.
<laughs> Vallahi. Ne bileyim, o köpek aslında ev köpeği, bir arkadaşımdan sahiplendirdik. Atmışlar çok dışarılara. Biz de üzüldük. Selin mutlu olur diye getirdik. Şimdi de
Birbirlerini yiyorlar.
Aileden biri oldu.
<laughs>
<laughs>